Bu dünyada bir rahat edebilsin. Bütün yatırımlarımız buna yönelik. Şunu bir halletsem rahat edeceğim. Şunu bir alsam. Oysa Allah Celle Celaluhu burayı rahat sahası yapmadığını ilan etmiş. Ne dedi alimler? Allah'ın dünyada yaratmadığını dünyada yaratan ahmaktır. Allah dünyada rahatı yaratmamıştır. Niye arıyorsun ki? Rahatın yurduna Allah Celle cennet demiş. Azabın yurduna da cehennem demiş. Şundan bir kurtulsam. İşte o laf cehennemliklerin lafı. Şuradan bir kurtulsam ya Rabbi. Bir kez beni öldürsen ne olur ya? Yok etsen. Her gün ölmeyi dileyecekler diyor Allah. Ama ölemeyecek. Böyle bir yurt var, böyle bir yurt var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadece kabir için. Eğer ki siz kabirde olanları bir kez görseydiniz, eğer siz ölümle beraber başınıza gelecekleri bilseydiniz, yataklarınıza yatamaz, feryat eder dağlara kaçışırdınız. Bütün lezzetleri unuturdunuz. Dünyada yaşamayalım, yaşayalım. Ama şunu aklımızın ve zihnimizin tam ortasına koyarak, bu dünya sınav sahası, eğlence yurdu değil, sıkıntılardan kurtulma yurdu da değil. Çünkü Allah Celle Celaluhu hangi sıkıntının giderilmesini isterseniz onu alıp bir sonrakini sana yine takdim edecek yani. Allah'ın veli kuluna bir hastalığından dolayı diyorlar da dua et de Allah senin dualarını kabul eder, o hastalığın gitsin. Diyor ki Allah biz bundan birbirimize çok alıştık. Biliyorum ki Allah bana başka bir imtihan gönderecek. Ona alışıp alışamayacağımı bilmiyorum. Hazır alıştığımla beraber yaşayayım. Olmadı mı? Nice dualarımız oldu bizim. Şu sıkıntım bir gitsin ne olur. Bir gün geldi Allah Celle sıkıntıyı unuttuk bile ya. Ama şimdi başka bir sıkıntı için dua ederiz. <laughs> Allah'ım şu bir olsun. Evet hep böyle olacak. Ve sonuç bu yurt sona erdiği zaman bize gönderilmiş olan sınavlardaki tavrımız sonsuz hayatımızın neticesini belirleyecek. Totalde yaşayacağımız bir avuç dünyada sonsuz yurdu ya kaybediyoruz ya da kazanıyoruz. Sonsuzluğun tarifini İmam Gazali rahmetullahi aleyh yapmış. Sonsuzluğu nasıl tarif edebiliriz? Bu dünyada tümünü tavana kadar buğdayla doldursak kaç tane buğday alır? Milyonlarca şurası alır. Milyarlarca burası alır. Trilyonlarca buğday alır. Burayı doldurduğumuz buğday kadar bir de dışarısını da doldurduk. Yetmedi tüm Sapanca'yı doldurduk. Yetmedi tüm Sakarya'yı doldurduk. Yetmedi Türkiye'yi doldurduk. Avrupa kıtası, Asya kıtası, Amerika kıtası. Dünyadaki tüm karaları buğdayla doldurduk. Denizleri, dünyanın 4'te 3'ü olan denizleri de dibine kadar buğdayla doldurduk. Yetmedi bütün dünyayı bulutlara kadar da buğdayla doldurduk. Şimdi buğdayla dönüyor dünya. 1000 yılda bir tane kuş geldi uzaydan. Bir tane buğday aldı gitti. Bu buğdaylar biter mi? Evet biter. İşte o sonsuz bitmez. Trilyon, katrilyon bilmem ne kadar yıl bak. 1000 yılda bir tane buğday alıyor. Bak bu bitiyor. Eğer cehennem ehli bu kadar yaşayacaklar, sonra öleceklerini bilseler, bu kadar yanacaklarını sevinçten var ya ne yapacaklarını şaşırırlar. Niye? Bir gün ölüm var. Ama O gün ölüm yok. Çünkü mahşerde bir sahne var. Cennetlikler cennette, cehennemlikler cehennemde. En son cehennemlik cennete girdikten sonra Allah Celle Celaluhu emreder. Çıkartın cehennemlikleri. Cehennemlikler der ki herhalde artık binlerce yıl yandık. Yeter, Allah bize acıdı ya. Cennetlikler de der ki hani bize bir daha çıkış yoktu? Demek ki bu kadar yıl yaşadık, herhalde bitti. Ve iki tarafta çıkartılır. Allah Celle Celaluhu Azrail Aleyhisselam'a seslenir ki ey Azrail getir bakalım. Azrail Aleyhisselam siyah bir koç getirir. Ve Rabbimiz buyurur ki işte bu ölümdür. Ey Azrail kurban et onu. Ve ölüm öldürür. Şimdi dönün cennetlikler cennete. Bir daha size ölüm yok. Dönün cehennemlikler cehenneme. Bir daha size de ölüm yok. Cehennemliklerde çok küçük bir kırıntı vardı ki akıllarında. Belki bir gün Allah bizi öldürür. Cennetliklerde çok küçük bir şüphe vardı. Ya bir gün eğer ölürsek o da bitti. Ve artık sonsuz azap yurdu ve sonsuz eğlence yurdu. Bu sahnenin içerisinde ya yanlış tarafta kalırsak, bu konuda cesur insan, cahil insan, münafık Allah'ın azabını, günahlarını sanki burnunun üzerine konmuş bir sinek böyle kovdu mu gidecek kadar hafif görür. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın tavrı, bütün insanlar cehenneme, bir kişi cennete gidecek. O ben miyim ümit ederim. Bütün insanlar cennete, bir kişi cehenneme gidecek. O ben miyim korkarım. Bu arada olmalıyız. Şimdi size soruyorum. Bu sahne, bu cehennem ve cennet sahnesi bir kez bize gösterilse, şu anda dünyada ekonomi, siyaset, futbol, geçim, acaba hangisi bundan daha önemli olur? Bakın bu sahne gerçek mi? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gaybe iman edenler diye Allah Celle Celaluhu müminlerden bahsediyor. Gaybe iman eden. Gayb ne? Görmüyorum ama Allah ve Resulü dediyse konu kapanmış. Böyle bir sahne varken şimdi dünya içerisinde seçimlerimize bakalım. Neyi neye feda ediyoruz arkadaşlar? Bir sınav geldiği zaman, bir imtihan. Adam işe giriyor. Patron diyor ki ben namaz saatinde izin veremem. Ben namaz falan tanımam. Ben senin paranı veriyorum. Benim hakkım bu. İşte 8'den 5 arası. Bana çalışacaksın. Benim hakkım. Bu saatte de bir şey kabul etmiyorum. Allah Allah. İmtihan geldi dostum. İmtihan bu senin. Ya ama diyor ne yapalım diyor. Adamın hakkına giremem ki şimdi. Hasbünallah ve ni'mel vekil. Ya o adamı yaratan Allah Celle Celaluhu'yu ne yaptın? Seni yaratan Allah Celle Celaluhu'yu ne yaptın? Senin rızkın hani Allah'a aitti? Bir dakika hemşerim. Ne oluyor? Ben senden bunun için izin istemiyorum. Bu Allah'ın hakkıdır diyemedin mi? Ben senden rızkımı almıyorum ki Rabbimden alıyorum diyemedin mi? Patron kendini Allah yerine koymuş haşa. Eleman da maalesef bu sınavı o kadar acı bir kaybediş. İşte mahşer günündeki sahne bir an görülse ne o patron onu söyleyebilir ne o işçi buna itaat eder. Ne der? Allah'ın hakkı Allah'a, patronun hakkı patrona. Bu sınav önümüze geldiği zaman ne oluyor da bize o sınav anında tercihlerimizi düzgün yapamıyoruz? Çünkü maalesef sürekli ruhumuzu iman ile, zikir ile, amellerle besleyemediğimiz için veyahut daha kötüsü imanlarımızda bazı arızalar olduğu için çok çabuk yanlış tercih yapıp o anda imanımızı değiştirebiliyoruz. İmanımızı değiştirmekten kastım, imanımızın gereğini yerine getirmek yerine dünyalık o anlık önümüze çıkanı tercih edebiliyoruz.